Buyurun.
Hocam şöyle söylemiştiniz. Yobaz baskısını Avrupa'da kaldırdığımız için Avrupa'da çığ gibi İslamiyet gelişiyor. Avrupa'da bizim kitaplarımızın okunmasıyla İslamiyet'e yöneliş yoğun artmıştır. Müslümanlığı kan dini gibi göstermeye çalışıyorlardı. Biz bu yobaz takımını akılla, bilimle, sevgiyle ayıkladık dediniz inşallah hocam.
Maşallah. Kardeşim, yobazlık deccaliyetin Müslümanların arasına e, akıttığı bir sinsi zehir. Yani Müslümanların suyunun içerisine deccaliyet bir zehir akıttı. Görünmeyen bir zehir. Böyle kiminin sarığı var, kiminin cübbesi var, kiminin badem bıyığı var ama o aradan akıttılar. Öyle bir sinsi tehlikelidir ki yobazlık İslamiyet'e karşı Deccal'in asıl kılıcıdır. Yani en şiddetli güç odur, yobazlıktır. İslam'ı içinden vurur. Çünkü mesela Avrupa'da Müslüman deyince işte eli kanlı, gözleri devrik, saçı sakal birbirine karışmış, vahşi böyle hayvan gibi mahluk akla geliyor idi. Biz bu kafayı, bu mantığı yerle bir ettik ve şok oldular. Ee, Müslümanın Avrupa'yı e, yüzünü, modern yüzünü de onlara gösterdik. Çünkü Müslüman zaten dünyanın en kaliteli, en mükemmel insanıdır.
İnşallah.
Dünyanın en modern insanı, en kalitelisidir. Fakat bu bilinmiyordu bazı yerlerde. Yani genelde biliniyor ama bilinmeyen yerler vardı. Biz o bilinmeyen noktaları açtık. Ve çok güzel çığır açtık. Biraz tutucu olan kardeşlerimizin de e, yolunu genişletmiş olduk.